Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sacit'le bomba gibi bir V S atıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Sacit'i yeneceğim arkadaşlar. Kendisi de bir V S atak dedi. Görürüz.
Bakalım bakalım ne olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bak, kısarsa bana haber edin. Like'larınızla haber alırım bak ben. Sakın pusmasın.
Arkadaşlar göreceğiz göreceğiz. Abi ben Q B Z'yi indirdim ya sanki. Neyse artık. Bir de kont kontrol ayarlarım yok ya. Yenilirsem ondan da yenilebilirim. Kütüphaneye yankı yapmadım.
Aynen aynen biliyorum ben senin o bahanelerini.
Lan. Abi ya dur. Hiç alışamadım. Bir dakika, mikrofonu ayarlıyordum zaten.
Benim de kaymam kapalıymış. Onu açtım şimdi. <laughs> Neredesin lan?
Anca bura. Oğlum ya ben bir dakika bir dakika ben de kontrollerimi yapacağım bir dakika. Şu tuşu büyüttüm elle, ben basıyorum olmuyor. Büyüt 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 büyüt.
Neyse tamam.
Çık. Ha. Ha şimdi oldu. Gel lan buraya. Lan.
Oğlum ne oldu? Benim elim kaydı.
Yat lan aşağı.
Abi kör ol. Abi ne oluyor? Dürbün falan açıldı bir anda. Benim kontroller de çok değişti. Bende oyunun sesi yok. Benim seni aramam gerekti ya. Hiç ses kasamıyorum, sıfır.
Neyse oldu bir kere. Oğlum neredesin lan? Beyzine kadar geldim ya.
Köprünün üstünde yüzüyorum valla.
Hmm, aşağıdan gitmiş çakala bak. Oğlum.
Abi var ya, kör oluyorum ha. Şu oyuna girdiğimiz yıkma yapmasaydık keşke. Allah'ım yarabbim ya.
Yavaş lan yavaş. Oğlum öyle bir bir yere pusacağım ki. Ah dur yapamadım. Neyse. Dur.
Ben değiştir. Canı çok az.
Gözlerin körü.
İşte bu lan. Oğlum canım çok az. Topuk ram dın dın. Ya da dur dur bekle şuraya. Lan nereden sıkıyor? Lan seni. Arkana bak oğlum, arkana. Oo Ede. Ede ne olsun sana? He? Bir, bir de ben alacaktım. Oğlum şu an ses gitsin diye nasıl duruyorsam artık. Bak nereden geliyor.
Ses kasamıyorum ki oğlum ben.
Of.
Gelmişsin.
Oğlum dur şuraya pusacağım bak.
yüz on vurdum abi o değil ya.
Arkadaşlar of fıstık gibi bir yer.
Abi az önce yüz on vurdum. Ama oraya da pusmazsın be. Elinde D P var. Kulaklığım yok abi, onun sesi var ya. Oraya pustuğunun sesini bile kasamıyorum. Bu sefer de şuraya pusmuş ya. Groza'yla pusmuş ya. Bekle oğlum sen bekle. Şimdi ben telefon telefon izledim.
Oğlum dur lan. beş yüz yetmiş üç hasar aldım. Obo. Arkadaşlar böyle daha fazla video gelmesi istiyorsan lütfen like atmayı unutmayın. Oğlum bir like istiyorduk ya. İnsan öldürür mü? Şu an kolum ağrıdı. Oğlum seri silah karşı otomatik sıkıyor ya. Bekle lan. Bittin sen şimdi.
Gel gel. Daha ben sana göstereceğim gel.
Çıksana lan o kutuların arkasından. Bu. Ele ya. Aa, hep pusuyorsun ya. Elinde D P var oğlum.
Böyle yaparlar adam işte, ağlama. Ağlama, ses de kasamıyorum, rushlayamam.
Oğlum bir dakika lan. Kolum çok ağrıdı. Şu şu. Bir dakika. Şöyle.
Sen Groza'yla pusarsın yine gör.
Oğlum senin sesin gitsin diye ne kadar zorluklar çekiyorum ha.
<laughs>
Yat lan aşağı.
Oğlum var ya. Oradan geleceğini biliyordum. Elinde ne var?
Şu an M K var.
Abo.
Kör ol. Öyle dört x açtım. M K denedim. Kör oldum. Lan. Ah be.
Abi M K ne yapacağım ben hemen Altıyla. Arkadaşlar ses çekişmeli video zamanda kısacağım ama ses
Ben de oğlum ben de Uzi'yle mi yapıyorum işte. Çık lan. Çok yedi. Çok yedi, çok yedi. What? Abi ya. Kolum çok ağrıyor de vallahi şu an senin sesin gitsin diye öyle zorluklar çekiyorum ki.
Ben de seni öyle tutuyorum ki var ya, ilk maç yaptırdım bize bu şey manyak.
Lan dur oğlum dur oğlum, kolum ağrıdı bir dakika. Biraz sesin gitmeyebilir.
Aynen aynen arkadaşlar.
Bir dakika sesin gitmeyebilir. Şöyle yapayım da eşitleyeyim arkadaşlar durumu. Sacit'in sesi gelmeyebilir. Abi
Abi
ya. Abi çok mantıksız uğraşıyorum ya. Dur. Yat lan aşağı, şerefe bak. Yeter.
Vicdanım geldi de rushladım bak kulaklıksız bir şekilde. Orada olduğunu bilmiyordum bile.
Lan nasıl? Oha! Dur lan dur, bekle bekle sen bekle. Ben bunu çevirmesini iyi bilirim.
A V M ile Winchester atamadı.
Çık lan oradan.
Pompalıyla mı çıkayım?
Çık.
Çıktım. Ne oldu?
Çık bir daha, çık bir daha. Lan bekle lan. Lan ya. Oğlum. Ede.
Efendim Ede?
İki dakika kalmış lan. Bekle bekle. on bir en Winchester hiç sevmem A V M iyi de. D B S mi var lan? Utan lan, utan utan oğlum.
Abi hasar bug'ı ya. Yemin ederim. Bir tane vurdum, ikinci hasar bug'ından saymadı, kan çıktı da. Bekle oğlum, kulaklığım var ses kas. Kulaklığım var ses kas. Arkadaşlar biz şu an bir şeye ses gitsin diye telefondan konuşuyoruz. Ben tamam.
Dur dur se geliyor geliyor şuradan geliyor bak. Dur.
Oyunun sesi yok. Oradan mı geliyor?
Nerede lan? Bir dakika.
Daha ses kasamıyor arkadaşlar.
Ere bir dur ya. Oğlum dur. Bir dakika kaldı.
Messi konser tabancası var, kaç Kaçarım ha. Run.
Oğlum bekle, bunun intikamını alırım ben senden. Video sesin gitsin diye o kadar zorluk çekiyorum ki şimdi. Vallahi bahane değil de durumumu görsen yani kolum gerçekten ağrır.
Benim de şeyim yok. Yapacak bir şey yok.
Oğlum o kadar çok kolum ağrıyor ki. Kolsuz olduk bak.
Kulağım oluyorum ben.
İşte. İşte sesi geldi. Köprüde.
Aa ben de şey diyorum.
Lan dur.
Mesut konser tabancası. Vur lan artık. Mesut konser tabancasıyla vuruyorum seni.
Oğlum Winchester.
Winchester çok iyi bence. Yakın temastan.
Oğlum öyle bir oynuyorsun ki. Oynamana para bile dağıtırlar. <laughs> Aha dur o benim en sevdiğim el pompalı. Dur bakalım.
doksan iki yemişim. Rahat kaçarım otuz saniye. <laughs> Oğlum kaçarım ki yakalayamazsın. Gel yakalayabilirsen yakala be izleyeyim. Dur şurada ben dans edeyim.
Ede puşluk yapma ha. Ede! Lan! Ya şeref ya. Oğlum senin oda kartını alıp ben yapmayabilirim. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bunun intikamını al, al, alacağım. Bir sonraki videoda bunun intikamını alacağım. Lütfen kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Sadece bir şey diyeceğim ben de.
Kaç like gelsin hadi bu videoya?
on beş like gelir bence.
on beş like gelir mi?
on beş like gelir.
Tamam, on beş like o zaman arkadaşlar.
Sadece
Toplamı.
arkadaşlar e, ben Sacit'in kanalını aşağı koyacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.